Merhaba sevimli dostlar. Bugün size çok eğlenceli bir hikaye anlatmak için buradayım. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Bir zamanlar deniz altında rengarenk balıkların, pırıl pırıl yıldızların ve gizemli deniz anasının yaşadığı bir dünya varmış. Bu dünya Denizaltı Krallığı adını taşıyormuş. Denizaltı Krallığı'nda her yıl geleneksel olarak Denizaltı Şenliği düzenlenirmiş. Bu şenlik denizaltı sakinlerinin bir araya gelip eğlenmeleri için harika bir fırsatmış. Bir gün Denizaltı Krallığı'nın en sevimli balığı Minnoş, denizaltı şenliği için heyecanla hazırlanıyormuş. Minnoş'un rengarenk pulları vardı ve gözleri hep merakla parlıyordu. Şenlik için özel bir kostüm tasarlamıştı. Üzerinde parlak pulları olan bir tulum giymiş ve başına deniz yıldızlarından yapılmış bir taç takmıştı. Minnoş, şenlik alanına vardığında etrafındaki her şeyin ne kadar güzel olduğuna hayran kalmıştı. Denizaltı Krallığı'nın her köşesinden gelen balıklar müzik eşliğinde dans ediyorlardı. Renkli ışıklar altında denizaltı dünyası adeta bir peri masalına dönüşmüştü. Minnoş, diğer çocuk balıklarla birlikte oyuncaklarla dolu bir havuzun yanına gitti. Havuzda renkli balonlar yüzüyordu ve her türlü oyuncak bulunuyordu. Minnoş ve arkadaşları balonları patlatarak, oyuncaklarla oynayarak ve birbirlerine şakalar yaparak keyifli vakit geçirdiler. Daha sonra Denizaltı Krallığı'nın en ünlü müzisyenlerinden biri sahne aldı. Müzisyen neşeli şarkılar söyleyerek balıkları coşturdu. Minnoş ve arkadaşları müziğin ritmiyle birlikte dans ettiler ve eğlencenin tadını çıkardılar. Denizaltı şenliği boyunca birçok yarışma ve etkinlik düzenlendi. Minnoş en sevdiği etkinlik olan en güzel balık yarışmasına katıldı. Kendisine özel hazırladığı kostümüyle sahneye çıktı ve diğer balıklar arasından sıyrılarak birinci oldu. Ödül olarak muhteşem bir denizaltı keşif turu kazandı. Gün batarken denizaltı şenliğinin sonuna gelindiğinde herkes mutlu ve yorgun bir şekilde evlerine döndü. Minnoş bu unutulmaz günü hiç unutmayacak ve bir sonraki denizaltı şenliğini sabırsızlıkla bekleyecekti. İşte böyle denizaltı krallığında geçen bu eğlenceli günü sizinle paylaştım. Umarım siz de bu renkli dünyaya hayran kalmışsınızdır. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Güle güle.